Merhaba arkadaşlar. Bu bisikletimiz disk fren uyumlu değil. Buna disk fren yeri ayarlayacağız. Bakın. Şurayı görüyorsunuz. Bakın şu kısmı. Burada iki tane kılavuzlu delik var. Ben bu delikleri kestim. Disk fren yerini kaynatabilmek için ilk önce bu işlemi yapıyorsunuz. Bakın şu diğer tarafta var, onu göstereyim. Yani görmüş olduğunuz gibi şu iki şeyden burada da var. Burayı kestim bu şekilde. Ardından bakın şu şekilde kaliperimizi diskimizin üzerine oturtturuyoruz. Şöyle nasıl göstereyim? Bakın şurada şöyle sürtmemesi için boşluk bırakıp kaliperimizi hizalı bir şekilde sıkacağız. Yani üst taraf sürtmeyecek ve şuralara eşit bir şekilde bastığından emin olacağız balatanın. Ardından ölçü alacağız. Buraya nasıl bir şey ayarlayacaksak. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde ayarladım. Fren balatam şurayı tutacak şekilde ayarladım. Yani altı şöyle göstereyim. Gözüküyorsa. Bu şekilde ayarladım. Şimdi şuralardan bir ölçü alıp kağıda bir şablon çizeceğiz. Ben şöyle parçalar ayarlamıştım aylar önce. İşte jantta bir değişiklik yapınca ölçü ayarı değişmiş arkadaşlar. Bunlar olmadı. Şu küçük alanı şuraya yapacaktım. Şuraya bir 90 derece kesik atıp bunu buraya kaynattıracaktım. Şu kaliper biraz aşağıda kalıyordu şöyle. Bunu da şuralarda bir yere şu şekilde kaynattıracaktım. Olmadı. Buraya 5 milimlik bir lamadan bir parça tasarlayacağım.
Bakın bu burada nasıl sabit duruyor derseniz, şu görmüş olduğunuz arka freni klipsle sıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ölçü alacağız arkadaşlar. Şu şekilde 4 santime ortalama 4 santim bir dikdörtgen ayarlayacağız. Yine de 9 santim olacak. Şimdi bir kağıda çizelim. 4 santime 9 santim bir dikdörtgen çizelim. Bakın arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen şeklinde kestim. Şu şekilde bakın. Şöyle koyduğumuzda şöyle bir girinti yapmamız lazım. Buraya. Şimdi şöyle ölçelim. 2 santim buradan. 2 santim de diğer taraftan. Bakın arkadaşlar. Şurada 2 santim. Şurada da 2 santim. Çizdim, çizdim. Pergelle tam ortasından şöyle bir yuvarlak çizdim. Kestim. Şimdi şöyle olacak. Şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Yuvarlağı biraz daha dar yapabilirdim. Ama bu şekilde yaptım. Şimdi şuradaki eğimi yapacağız arkadaşlar. Şurada bir eğimimiz var. Şimdi onun ölçüsünü alalım. Göz kararı bir ölçü aldığımız zaman 4 santim. 4 santimden. Yani nasıl olacak? Şuradan şurayı ölçeceğiz. Şurada 4 santim var. Mesela şurayı ölçtük. 4 santim şuraya geliyor. Buradan şuraya şöyle bir eğim vereceğiz.
Şimdi yapalım onu. Bakın. Bu şekilde oldu. Tabii şu alt tarafı biraz daha taşlayacağım. Orayı dümdüz yapacağım. Şu ucu biraz daha aşağı inecek. Şurada kaynaklı kısımlar, oraları ayarlayacağım. Hatta yeni bir şablon yapıp şu daireyi biraz daha daraltabilirim. Yani biraz geniş oldu o daire. Bakın arkadaşlar. Şöyle netledim mi? Bu şekilde bir şablon çıkardık. Oraya göre. Ve bunu 5 milimlik, 6 milimlik bir demir parçadan kesmek kaldı geriye. Kestikten sonra devam edelim arkadaşlar. Ben bunu niye böyle tasarladım derseniz. Çünkü ben de şurada adaptör oluyor. Disk freni. Ondan bulunmadığı için ben bu şekilde tasarladım. Şöyle şunlar var. Bunları kullanacağım. Şu parçayı da şunun gibi keseceğim yani kare şeklinde olacak. Şunu bir demir olarak düşünürseniz şu şekilde kaynattıracağım. Şunu da şu şekilde kaynatacağım. Bunu da kare olarak düşünün. Bu şekilde olacak. Böyle demir bir parça. Tabi bakın şu köşe çıkıntı var yani. Orası şuraya denk geliyor. Şuradan şöyle bir girinti yapacağım. İspirali keseceğim burayı. Kaynak ve kesme işlemleri olacak yani. Bundan sonrası. Böyle bir şey olacak. Eğer adaptörüm olsaydı mesela nasıl olurdu? Şuralarda bir yerde bitebilirdi yani. Şöyle iki parçaya ihtiyaç kalmazdı. Şöyle çizerdim. Adaptörün deliklerinin olduğu yerden delerdim şöyle. Tabii sizin şeyinize, hayal gücünüze kalmış bir şey. Biraz da el işçiliğinize, ustalığınıza diyeyim. Bakın arkadaşlar, çizdim şu şekilde.
Görmüş olduğunuz ölçülerde aynı şekilde çizdim buraya. Şimdi de keseceğim. Bakın bu metal yüzeylerin, bakın şöyle netlerse kamera, şu şekilde parlak çizgiler çizebilmek için şöyle ucu sivri sert malzemeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada bir parça keseceğiz. Çizimimizi yaptık. Bu işleme markalama işlemi deniyor arkadaşlar. Ben böyle bir şeyle markalıyorum. Bunun çeliği gayet sağlam. Ucu da sağlam böyle. Kolayca çeliği aşındırıp iz yapıyor. Ve keseceğimiz yerleri belirleyebiliyoruz. Şurayı yuvarlak çizmiştim ama ispiralle yuvarlak kesemeyeceğim için ben de uğraşmadım, şöyle köşeli bir şekilde kestim. Bu şekilde oldu. Normalde şöyle olacaktı ama böyle oldu. Yani şu şekil. Bu şekilde de kurtarıyor yani. Kaliperin oturacağı yer. Bu böyle tamamdır. Şu kare parçayı buraya kaynattım. Kendi imkanlarımla. Biraz şuraları taşladım, güzel olmamıştı. Bura bu şekilde. Diğer tarafa da kaynak attım. Ve şuraya oturtturma işlemi kaldı. Şuraları taşlayacağım. Yani şunun düzgün bir şekilde oturabilmesi için şuraları taşlayacağım. Jantı söküp. Ardından şuraya 90 derecelik bir kesik atıp bu diğer parçamızı koyacağız. Şu parçayı koyacağız oraya. Şuraya. Yani bir girinti olması lazım. Onu oraya koyabilmeniz için. Ardından bunu kalipere bağlayıp buraya kaynatma işlemi kalacak. Düzgün bir şekilde. Bakın. Şuraları taşladım. Burayı kestim. Gördüğünüz gibi.
Biraz şu anda çirkin duruyor biraz. En sonunda güzel duracak, bakalım. Yani eğer şu disk frenimizin altında adaptörüm olsaydı daha basit olacaktı. Böyle girinti yapayım ya da bunu şuraya kaynatayım, bunu şuraya kaynatayım derdi olmayacaktı. Ve burayı da kesmek zorunda kalmayacaktık. Ama işte böyle oldu. Ama hallederik ya. Sıkıntı olmaz. Kaliperi oturtturdum. Bunu da ayarladım. Bakın. Şu taraftan balatamızın eşit bir şekilde bastığı gözüküyor. Bu şekilde ayarladım. Şurayı uzundu. Bunu kestim. Buraya kendi imkanlarımla kaynattım. Ardından bunu buraya kaynatacaktık. Şu parçaya kaynattım ilk önce. Ve ardından şurada bir kesme işlemi yapacağız şu boruda. Biraz biraz demeyin de çok aşırıya kaçmışım keserken. Şöyle şu boşluğu kaynattırmamız, doldurmamız lazım. Şurayı da aynı şekilde. Biraz da şurada var. Aynı şekilde. Yani ilk defa yaptığımız için birkaç seferde yapabiliyoruz. Yani tek seferde en iyisini yapamıyoruz. Bu kadar oldu. Şimdi şuralardan puntalayıp kaliperi söküp ardından sağlam bir şekilde buralara kaynakla kapatmak kalıyor geriye. Merhaba arkadaşlar. Bakın. Şuraları kaynattım. Şuraları kaynattım. Şuradaki yerleri kaynattım. Fazla kestiğim yerleri doldurdum elektrik kaynağıyla. Ardından bakın şurada. Şuraya da kaynak atacağım. Burayı da taşlayacağım. Bu şekilde düzleyeceğim. Burayı unutmuşum. Kaynakların üzerine taşladım. Şuralar full kaynaklıydı. Şurada kaynak vardı.
Şu şekilde. Şuraya şöyle bir girinti yaptım. Öylesine güzel dursun diye. Sonra şu deliklerin bir işlevi yok. Oraları da öylesine deldim. Şu şekilde. Ardından V fren pivotları var burada. Onları kesmiştim. Ufak delikler varmış alt tarafında. Oraları kaynatıp taşladım. Bu şekilde. Bakın şurada kaynaklar var. İç kısma geldiği için buraları taşlamadım. Şurayı taşladım. Şu jantımızın geldiği yeri. İşte şuralarda kaynaklarımız var. Bakın şu pas önleyici boya. Buna boyayacağız. Tinerle cıvıltacağız. Tinerle cıvıltmayınca kolay kurumaz. Bende fırça yoktu. O yüzden şöyle sünger bandırıp boyayacağım. Bakın arkadaşlar. Şuralara boyadım. Şuraları, şuraları. Buraları. İki kat attım. Bu tarafa da aynı şekilde. Bisikleti boyayana kadar antipas boya paslanmasını engeller. Şuraların da aynı şekilde, buraların da aynı şekilde. Bakın şu deliğin biri sağ tarafta, diğeri de sol tarafa yakın. Aslında bu da sağ tarafa yakın olması lazımdı. Bunu yanlış kaynatmışım. Öyle şeylere dikkat edin. Şunla bunun arasında milimetrik fark var ama frenin tutmasına etki ediyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şu şekilde bakın. Şöyle. Şuralar yani çok derin kestiğim için full kaynak dolu yani. Malzeme ısınmaktan bayağı bir sertleşti.
Şuralar çok sert olduğunu, sağlam olduğunu düşünüyorum. Şuranın da bir o kadar esnek olduğunu düşünüyorum. Şu birleşim yerlerine bakın. Şuradan şuraya kadar şu şekilde bir parça ayarlamayı düşünüyorum. Bu birleşim yerlerindeki esnemeyi azaltmak için. Çünkü bu tarafa esnemez, bu tarafa esner. Birleşim yerinden kırılır. Bakın arkadaşlar. Jantımı tutturdum. Şimdi genelde disk freni bisikletlerde şurası fazla geniş olmaz. Şu ayar yeri. Şu vidanın tutacağı kadar yer olur ve oraya takılır. Neden? Çünkü bunu sağa sola kaydırdığın zaman bunu da aynı şekilde kaydırman gerekiyor sağa sola. O zaman şu ayar tutmuyor. Tarafı vitesin burasına sıfırladınız. Diğer tarafı da bu tarafla aynı seviyede yapmanız lazım her zaman. Yoksa her jantı söktüğünüzde disk freni ayarlamanız lazım olur. Anladınız mı? Bu taraf hep aynı ayarda, diğer tarafta hep aynı ayarda kalması lazım. Tamamdır arkadaşlar. Ölçü alırken yani dikkat etmeniz gereken şeyler şu. Bakın şurayla şuranın arasındaki mesafenin aynı olması. Bu tarafın da aynı şekilde. Ve dediğim gibi şu somunun ileride geride durmasını aynı olmasını bu tarafla bu tarafın, yani stabil standart ölçüler alabilmek için gerekli. Gördüğünüz gibi gayet güzel tutuyor fren. Son hali bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğen atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.